Sevgili dostlar, şu an Kırgızistan'ın en önemli mekanlarından birisindeyiz. Issık Göl'deyiz. Issık Göl. Öyle bir göl ki adı destanlara karışmış, şarkılara karışmış. Pek çok şarkının konusu olmuş, öznesi olmuş. Pek çok hikayenin öznesi olmuş ve üzerine destanlar söylenmiş bir göl. Issık Göl. Issıkgöl Kırgızların en önemli yaşam merkezi, turizm merkezi haline dönüşmüş. Tabii bu gördüğünüz upuzun enlemesine ucu bucağı gözükmeyen bir ucu Tanrı Dağı'nın öbür tarafında, yine Tanrı Dağı'nın Ak Dağlar diye dediğimiz bölüme kadar uzanan çepeçevre dağlarla çevrili bir göl. Dünyanın en büyük krater gölü. Oldukça derin sevgili dostlar. Bazı yerlerde altı yüz metre derinliğe ulaştığı söyleniyor. Genel ortalamaya bakarsak iki yüz metre derinliğe sahip. Ve genişliğine bakacak olursak sevgili dostlar, bizim Van Gölü'nden üç taneyi yan yana koyarsanız üç Van Gölü büyüklüğünde bir göl. Şimdi Orta Asya'da deniz yok. Burası aslında bir deniz gibi de düşünülüyor ve turizm cenneti haline dönüşmüş. Ha, daha öncesinde var mıydı bu turizm cenneti olan Issıkgöl? Hep vardı. Destanlar söylüyor. Ama bundan bir asır öncesinde burası deniz gibi düşünülüp yüzülen, işte şu an görüyorsunuz karşı taraflarda her tarafında plajlar yapılmış. İnsanlar buraya dört bir taraftan geliyor. Orta Asya'nın birçok yerinden, Özbekistan'dan, Kazakistan'dan ve diğer yerlerinden insanlar buraya tatile geliyor sevgili dostlar. Yine Rusya'dan buraya tatile geliniyor. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği döneminde de burası canlanmaya başlanmış. Bundan bir asır öncesinde burası kutsal bir göl ve bu göle girilmiyor, yüzülmüyor sevgili dostlar. Kutsal kabul ediliyor. Daha sonrasında da artık insanlar yüzmeye, işte kumsallar yapılmaya, görüyorsunuz jet skiler var. Hemen yan tarafta gemiler var, tekneler, yatlar var. Tam bir böyle deniz gibi kullanılıyor. Tabii burada bin altı yüz metre yükseklikte bir göl sevgili dostlar, Issık Gölü. Hemen arkamıza bakarsak dağlar, <laughs> dağın hemen dibi, yani bulutlar, hemen kar buradan gözüküyor. Karlı dağların hemen bitişiğinde bir göl. Su seviyesi, sıcaklığına baktığımız zaman Issık Göl denmesinin sebebi de değerli dostlar, etraf dağlarla çevrili, soğuk ama suyu yaz kış donmuyor.
Normalde hani bu yükseklikteki bir gölün donması lazım. Burada asla donmuyor. Su on sekiz derece e, sıcaklıkta. Şimdi de öyle. Kışın da öyle sevgili dostlar, donmuyor. Su göle girdiğiniz zaman, ıssık göle girdiğiniz zaman on sekiz derece bir sıcaklığı var. Tabii bizim Akdeniz'e baktığımız zaman nedir bu? Ee, daha yirmi beşleri buluyor deniz sıcaklığı. Burada e, gölün sıcaklığı on sekiz derece olduğunu söylüyoruz. Evet, Cengiz Aytmatov'un pek çok hikayesinde konu olmuş dedik. Beyaz Gemi'de konu olmuş. Diğer hikayelerinde konu olmuş. Şarkılarda konu olmuş. Şimdi Issık Göl'le ilgili bir de destan var sevgili arkadaşlar. Hemen arkamızda arkamızda bu destanın ana kahramanı kızımızın heykelini yapmışlar. Bu destanla ilgili bize kısa bir bilgi vermek için kardeşimizi bir tanıyalım.
Ee, merhaba, benim adım Sezimay.
Sezimay, destanı bir dinleyelim, Issık Göl destanını senden.
Ee, buralarda yıllar önce çok güzel bir şehir varmış. O güzelde öyle güzel bir kız yaşamış ki onu gören her e, deli e, göre, e, gördüğü zaman aşık olmuş.
Evet, her deli dedin yiğit, değil mi?
Evet.
Bir alp gördüğü zaman kendinden geçiyor, aşık oluyor. Kız kabul ediyor mu?
Hayır, kız e, kabul etmiyor.
Neden kabul etmiyor?
Çünkü kız e, kız bir rüya görmüş ki orada bir e, deli e, çok güzel bir de yiğit ge- e, gelen <laughs> evet <laughs> evet o kızın koluna yüzük taka, e, takıp parmağına yüzük takıp beni bekle demiş ve kız o yi- yiğitke aşık olmuş ve onu bekleyeceğim demiş kendisini.
Yiğit, yakışıklı, boyu posu yerinde, parmağına. Evet. Evet, bunu rüyasında görüyor. Parmağı taktıktan sonra rüyanın etkisinde kalıyor. Ee, ve tamam diyor, bekleyeceğim diyor. Evet.
E- evet öyle. Ama o kız o, o kız hakkında e, oralardan hanı da duy- duymuş ve onunla evlenmek istemiş.
Hmm. O zalim han kızın güzelliğini duyuyor ve onunla evlenmek istiyor. Eyvah eyvah.
E, evet öyle. Ama kız hanı istemiyormuş. E, han ona çok güzel bir e, elbiseler de verir, çok güzel davranır ama kız onu istemiyormuş ve han ona e, kötü davranmaya başlıyor.
Evet. Önce getirtiyor sarayına, duyduktan sonra diyor ki ona güzellikle, değil mi, davranıyor. Elbiseler, yiyecekler, içecekler ama kız etkilenmiyor. Olmaz diyor. Rüyadaki gördüğü yiğidi bekliyor. Sonra kral han zalimlik yapmaya başlıyor.
Evet öyle zalimlik yapmaya başlıyor. E, ve kıza e, evlenmek istiyor ama kız e, hanı istemiyormuş ve e, onunla evlenmekten göre e, ölmem ölmek çok iyi diye düşünür ve kendisini saraydan e, bırakmış.
Evet, saraydan bırakıyor ve ölüyor.
Ölüyor ve e, kız öldükten sonra e, gökle <laughs> Gökler kızı e, ağla, gökler ağlamış ve e, yerler e, kükremiş ve buralarda göl, çok güzel bir göl e, meydana gelmiş.
Öldükten sonra ne oluyor? Gökler Kükremiş, bir meydana gelmiş. Evet sevgili dostlar, çok teşekkür ederim Sezim. Evet, bu Issık Göl'ün farklı varyantları var, destanları var. Önemli destanlarından birisini Sezim'den dinledik. Evet, bu Issık Göl aslında o güzeller güzeli arkamızda anıtı da yapılan kızın hikayesinden oluşuyor, destandan oluşuyor. Kendisini saraydan bıraktığı zaman aşağıya yerde bir zelzele meydana geliyor. Gök ağlamaya başlıyor ve burada bu ıssız, geniş Issık Göl meydana geliyor sevgili arkadaşlar. Bu da Issık Göl'ün destanıydı. Merhabalar. Şu anda Kırgızistan'da bir köy evindeyiz. Yanında da bir balamız var maşallah. Ay canım benim. Ee, gerçekten çok misafirperver insanlar, gönül insanları. Bizi görünce bırakmadılar. İlla sizi misafir edeceğiz. Değilse gidemezsiniz dediler. Gönüllerini açtılar, evlerini açtılar. Baktığımız zaman hem duvardaki halılar ve buradaki sandık, yorganlar, evin e, şekli ve tavana bakarsak tavanın şekli tam bir köy evi. E, baktığımız zaman ama misafir bizim için önemli, rahatlığı çok önemli dediler. Bizi ziyadesiyle mutlu ettiler. E, sağ olsunlar, e, var olsunlar. <laughs> İsmin neydi senin?
И меня еще тело, еще тело мое.
Şifa.
Еще тело мое.
Yok, şifa yok mu?